Sinemaya Hizmet Ödülü.
12 yıldır ayakta durması, hala çok aranılan, çok sevilen bir dergi olması büyük başarı.
Şöyle kaydedelim.
Bu başarıyı da tabii ki Salih'e borçluyuz.
Pekala. Hala abiliğini bana devam ettiren sevgili Salih Keçeci'ye çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir ortamda hepimizin morale, desteğe ihtiyacı var.
Pekala. Şimdi dilerseniz ilk ödülümüzle başlayalım. Çok kıymetli bir ödül ve çok kıymetli bir isimle başlayacağız. Ödülün ismini dilersen sevgili İvan'a sen anons et.
Sinemaya Hizmet Ödülü alan kişi çok özel.
Çok özel bir isim. Türk sinemasının dört yapraklı yoncasından biri ve en sevileni, en kıymetlilerinden biri.
Ben de çok seviyorum kendisini.
Yaptığımız röportajlarda, televizyon programlarında zarafetiyle, güzelliğiyle, asilliğiyle hep hepinizde olduğu gibi benim de yüreğimde apayrı bir yere sahip.
Ama önce ödülü vermek üzere Sayın Hande Tibuk diyorum. Net Holding Yönetim Kurulu üyesi Hande Tibuk.
Hoş geldiniz. Ve Sinemaya Hizmet Ödülü çok güçlü alkışlarınızla sevgili Hülya Koçyiğit'e gidiyor efendim.
Büyük bir alkış alalım lütfen.
Hülya Hanım, İvana'yı da şöyle aramıza da alalım sizi. Şöyle geçeyim.
Tebrikler. Çok güzelsiniz. Harikasınız.
Sinemaya Hizmet Ödülü sevgili Hülya Koçyiğit'e gitti.
Muhteşemsiniz.
Alkışlarla uğurluyoruz kendilerini.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim, çok şükür.
Bugün şeref verdiniz bizlere.
Ay ne kadar zor bir durum. Ne tokaşlıyoruz, ne de temas kuruyoruz.
12. yıl kutlamasındayız. Ödül aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Artık
Gerçekten Quality dergisinin 12 yıldır ayakta durması, hala çok aranılan,
bitsin bu.
Şöyle takdim edelim.
çok sevilen bir dergi olması büyük başarı. Bu başarıyı da tabii ki Salih'e borçluyuz.
Beyefendi.
Salih adam akıllı iyi bir gazeteci, magazinci ama her şeyden önce insan ve dost.
Efendim, iyi akşamlar diliyorum.
Dostluğumuz çok uzun yıllara dayanıyor. O böyle bir ödülü takdim etmek istediğini söyleyince seve seve elbette ki geldim.
Gerçekten bu mesleğe başladığımda, daha doğrusu İstanbul'a geldiğim zaman tanıdığım, sevdiğim, o zaman abi dediğim, bugün de hala abiliğini bana devam ettiren sevgili Salih Keçeci'ye çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Böyle bir ortamda hepimizin morale, desteğe ihtiyacı var.
Böylesi güzel geceleri artık çok özledik.
Sanatçıların özellikle
Gerçekten çok özledik.
bu vesileyle ödül alan sanatçıları da kutluyorum.
Evet, söylediği, tamamlamadığı bir şey vardı, onu tamamlamak için söyledim.
Çok teşekkür ediyoruz Hülya Hanım. Tekrar hoş geldiniz diyoruz.
15 tane kardeşin en küçüğüm ama ben 9 tane yapabilirim.
İyi eğlenceler.
Quality Dergisi'nin 12. yaş gününde emekleri şahane.
Arkadaşlarım inmesin, çok emekleri var. Ekibimi de çağırıyorum ve pastamızı kesmek istiyoruz.
Quality Dergisi 12.
Bir
yaş gününü kutluyor aynı zamanda ve Quality Dergisi ödülleri 12. yılında. Quality Dergisi'nin 12. yaş günü ve sanatçı dostlarımızı da sahneye davet edelim isterim ben.
sevgili kalan sağlar bizimdir diyorum.
Buyurun gelin hep beraber pastayı keselim ve kutlama başlayalım.
Sevgili Oya ablam, Gülenay canım, pastayı birlikte keselim mi? Var mı başka sanatçı dostlarımızdan kalan?
Sevgili Ferman Toprak burada.
Tamam. Ayhan burada mı?
Sevgili Ferman, seni alalım mı sahneye?
Ayhan da burada mı?
Pastamızı kesiyoruz.
Evet, evet.
Sevgili
Ekibim nerede?
Quality Dergisi'nin güzel ekibi.
Ekibim nerede? Eda'cığım gel.
Evet, Quality Magazine 12 yaşında. Hadi Oya abla söyle. Yapıştır.
Salih Keçeci benim çok sevdiğim, ben bu işi 55 yıldır yapıyorum. Magazin dünyasının gerçekten asil, terbiyeli, efendi, kardeşim dediğim bir adam. 12 senedir de ben bu gecede hep beraber oldum. İnşallah yaşarım, bundan sonra da olurum.
Oya abla bu güçlü konuşmadan sonra bence hatunun kafasını kesersin sen şimdi böyle. Şöyle bir giyotinle vurursun.
Allah gecinden versin, sen bize lazım.
Şu hatunun kafasını kes bence. <laughs> Güçlü alkışlarınız Quality'ye uğur getirsin. Quality Magazine 12 yaşında. Kutlu olsun, mutlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Vay. Hadi bakalım Salih Keçeci'ye bir tempo. Big Boss. 3. Üstümüze getirme ben. 3, 2, 1. İyi ki doğdun Quality.
Patlatamadın usta, hayırdır? Patlar. Vay. <laughs> Mersi. Evet. Kadehimizi Keçeci ailesi ve Quality of Magazine dergisi için kaldırıyoruz. 12. yaş gününde her birimiz artık Quality dergisinin zaten bir parçasıydık. Daha da güçlendi bağlarımız. Bir kez daha iyi ki doğdun Quality Magazine diyorum. Ve var olun Keçeci ailesi ve sevgili Salih Keçeci. Güçlü alkışlarınız 12. yılında Quality Magazine dergisi için gelsin. İyi ki doğdun Quality.